Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bazı şikayetlere bakacağız arkadaşlarımla falan. Hem o konuyu anlatacağım hem de onu göstereceğim. Şöyle YouTube'a girelim. Arkadaşlar öyle konuşmaya devam edelim. Yani şuraya Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim ya. Aboneliklerden bakacağım. Arkadaşlar bu da benim bu arada eski kanalım. Bu kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda da yüzümü göstermişim. Ama artık öğrenmiş bulunmaktasınız. Neymiş? Allah Allah, benim kanalıma zaten yorum atmıştı. Bakacağız. Bu arada elli abone olmuşum. Teşekkürler. Bunu da görmüşsünüzdür artık. Bu kız çok iyi. Jip diye bir e, şey var. Her sevgilisi vardı. Benim arkadaşım onu da kıskandı maalesef. Kıskanmış. Hatta kanıtı da burada. Göstereyim size. Arkadaşlar bir dakika. Ee, nerede? Kanıt vardı arkadaşlar. Kanıt vardı. Heh.
Kızım boşuna heveslenme, ne de olsa seni do ne ne de olsa gün gelecek seni aldatacak. Zaten o, o benim için bitse de dediğim gibi aşığım, tamam mı? Arkadaşlar sizce abartmıyor mu? Yani benim arkadaşım sizce abartmıyor mu? Yani onun sevgilisi kıskanıyor yani. Böyle bir şey olamaz yani. Yani ben böyle bir haksızlık falan görmedim. Yani böyle bir şey de olamaz. Hatta onun videosunu da izledim. Şöyle gördüğünüz bakın. Şöyle. Yani niye böyle yapıyorsun bilmiyorum Elif Duru'cum. Bir de gelip beni şikayet ediyor. Bilmiyorum. Roblox'ta gelip beni satıyor. Ay, yüzümü göstermiyorum. Hemen şöyle. Şöyle. Benim mesajlarımı hala okumamış. Yani niye böyle yapıyorlar hiç anlamadım. Bu ne ya? Ha, başka bir şey. Arkadaşlar böyle bir grubumuz var. Benim Snapchat'ıma girmek istiyorsanız buradan erişebilirsiniz. Bakın. İsmim Ebrar Orman. YouTuber Ebrar Orman yirmi üç otuz dokuz yazarsanız çıkar bence. Twist grubu, Blackpink, her şey var yani. Squid Game falan. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın.